Günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni gün, bir günden merhabalar. Renkleri nasıl veriyor?
Efendim?
Renkleri nasıl veriyor?
Azıcık gıda boyasıyla.
Hmm. Hep beyaz yaptın herhalde şimdi.
Efendim?
Beyaz yapacaksın herhalde şimdi.
Hepsi mavi.
Ha, mavi mi?
Şu an evet.
Hmm.
Şu sürenin içindeki renk mavi. Mavi şeker.
Hı.
Zaten çok da gıda boyası katmıyoruz içine.
Anladım.
Arkadaşlar burası Çamlık. Pamuk şeker yapanları gösterdim size. Fazla gıda boyası girmiyormuş. Şekerle yapıyorlar. Bakın bu kaplara da böyle mama koyuyorlar. Burası arkadaşlar çok güzel, harika bir yer. Bakın. Burada da böyle kahvaltı yeri. Kendin buradan aynı otellerdeki gibi kendi menünü kendin alabiliyorsun. Açık büfe yani. Bu şekilde. Geceleri de açık. Arkadaşlar zeytin ağacı harika. Meyveleri dahi var arkadaşlar. Bakın kaç yıllık kim bilir. Bakın arkadaşlar. Çok süper. İçinde bakın şöyle size göstereyim. Ağacın bakın içinden de karşı taraf gözüküyor arkadaşlar. Çamlığa yağmur yağınca bakın arkadaşlar. Kara tavuk var ağaçta, görüyor musunuz? Arkadaşlar sincap bakın çıkıyor ağaca. Tam ortadaki ağaçta. Bakın arkadaşlar tam uçta. Umarım görürsünüz. Orada duruyor. Sincapı görüyor musunuz arkadaşlar?
Tırsınıyorum onu.
Arkadaşlar şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Burada mantar çıkmış. Ama ilginç. Tuhaf bir şey. Durun. Göstereyim. Az kaldı. Gidiyorum.
Bakın abi. Bakın arkadaşlar. Bunlar ne olduğunu bilemedim. Bakın sert bir şey. Bir de böyle. Bilmediğiniz şeyleri yiyin arkadaşlar bu arada. Bakın. Sincap arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bakın koşturuyor ortada. Bakın sincap. Alışmış artık insanlara. Bakın şu an ağaç. O da ağaç işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın ağaçta şu an. Bakın ağaçta yüzüyor. Uçuyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Bakın indi aşağıya. Bakın koştu gitti. Kuşlar da uçtu. Güvercinler. Bugün çok ilginç bir video oldu arkadaşlar. Çamlık'tayız ve sincaplar, güvercinler. Arkadaşlar sincap tam bu uçta. Görüyor musunuz? Bakın bu kadar yaklaştım. Bakın uçta. Görüyorsunuz. Duruyor. Hiç kıpırdamadan duruyor arkadaşlar. Güvercinler var. Bakın hepsi kalktı. Şimdi hepsi uçacak arkadaşlar. İki çift geçiyor. Göreceksiniz. Şimdi hepsi uçacak. Kesin kesin. Uçması gerekiyor. İnsanlara da alışmışlar. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz iki çift girdi alanımıza. Bakın. Hepsi kalktı. Uçup kaçmıyorlar da. Bakın. Görüyorsunuz. Hiç kaçmayan.
Arkadaşlar sincap, mincap hepsi burada. Bakın. Güvercini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsi. Hepsini uçurdum arkadaşlar. Arkadaşlar bunları bilen varsa yazsınlar. Bakın. Buradalar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.